Mobil uygulama üzerinden korsan taksicilik yapan elli iki yaşındaki Habib Aslan'ın aracını durdurup binen taksiciler yaşlı adamı seni bu aracın içine gömeriz diye tehdit ettiler efendim. O anları kaydedip bir de sosyal medyada paylaştılar. Olaya karışan o taksiciler bir yıl on ay on beşer gün hapis cezasına çarptırıldı. Habib Aslansa bu cezayı az buldu.
Bu son uyarı. Benim bölgemde bir daha neresi olursa olsun önemi yok.
Anlaşıldı.
Ben bundan sonra
Ali, Ali
Önemi yok.
evime gidip yatacağım.
unutma elli kırk dokuz çıkmaz.
Sen kendine en iyisini yaparsın.
Evet.
Bu iş çok büyüyecek. Benim ekmeğimi kimse alamaz.
Kendi bölgelerinin işgal edildiğini öne sürdüler. Uygulama üzerinden yolcu taşıyan korsa taksiciyi böyle tehdit ettiler.
Benim ekmeğime kimse mani olamaz. Allah'tan başka. Senin de mani olmaya çalıştığın zaman seni bu arabanın içine gömerim.
Hadi birader gidelim gel tamam.
Sosyal medyada tepki yağan bu görüntülerin ardından o taksiciler cezasız kalmadı. üç taksici de bir yıl on ay on beşer gün hapis cezasına çarptırıldı. Uygulama üzerinden korsan taksicilik yapan elli iki yaşındaki Habib Aslan bölgelerinden müşteri aldığı iddia eden taksiciler tarafından böyle tehdit edildi. Yaşlı adamın çaresizliği kameralara yansıdı.
Ben Fabrikalar Mahallesi'nde taksiciyim. Ben Fabrikalar Mahallesi'nde ekmek geçiriyorum, ev geçiriyorum. Senin benim mahallemde bir daha görürsem, bak bir daha görürsem, yaş, baş, dayı, dede, amca, baba fark etmez.
Tamam. Tamam.
Buralarda değil, ben seni istiyorum, görmek istemiyorum.
Değil buralarda plakanı plakanı dinlemiyor, plakanı şimdi vereceğiz zaten.
Bak ben seni, ben seni plakanı aldım. Cemiyete de göndereceğim ben bunu.
Aslan'ı tehdit eden taksiciler o anları da ibret olsun dercesine sosyal medyada paylaştı. Savcılık harekete geçti.
Ben senin plakanı kafama yazdım. Seni yolda yolakta görürüm. Denk düşeriz. O zaman senin arabanda bir tane müşteri görürsem, nereden aldığının bir önemi yok. Dayı içeri de girsem paşa bak bu son uyarı. Benim bölgemde bir daha neresi olursa olsun önemi yok.
Anlaşıldı.
Ben bundan sonra
Ali, Ali
Önemi yok.
evime gidip yatacağım.
unutma elli kırk dokuz çıkmaz.
Sen kendine en iyisini yaparsın.
Evet.
Bu iş çok büyüyecek. Benim ekmeğimi kimse alamaz. Benim ekmeğime kimse mani olamaz. Allah'tan başka. Bir de mani olmaya çalıştığın zaman seni bu arabanın içine
Hadi birader gidelim gel tamam.
Skandal görüntüler üzerine harekete geçen Emniyet Müdürlüğü ekipleri iki aydır korsan taksicilik yapan Habib Arslan'ın aracını altmış gün süreyle trafikten men etti. Aslan'ı tehdit eden üç taksici de yakalanarak gözaltına alındı. üç kişi için on sekizer yıl hapis talep edildi. Ancak bu cezalara indirim uygulanarak bir yıl on ay on beşe düşürüldü. Korsan taksici Habib Aslan indirime tepki gösterdi.
Bu adalet değil. Üzgünüm yani, cezayı az buldum.